Selamlar. iki bin yirmi beş yılı Mart ayında piyasaya sürülmüş olan Samsung Galaxy A elli altı için üç dakikalık bir içerik hazırladım. Bu içerikten sonra A elli altı modelini almanın mantıklı olup olmadığını göreceğiz. Vakit kaybetmeden ayrıntılara geçelim. Şu anda yirmi dört bin T L fiyat bandı ile satışa çıkan A elli altı, altı nokta yedi inç ekran boyutuna, Super AMOLED ekran teknolojisine, yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına, bin iki yüz nit ekran parlaklığına ve Gorilla Glass Victus Plus ekran dayanıklılığına sahip. Ekran kısmında geçen seneki A elli beş modeline göre çok büyük değişimler yapılmamış. Batarya kapasitesi de geçen seneki modelden farklı değil. beş bin miliamperlik batarya kapasitesi ile bir günü rahatlıkla çıkarabilmeniz mümkün. kırk beş watt hızlı şarj desteğinin gelmesi kullanıcıları fazlasıyla memnun etti. Kutusundan şarj adaptörünün çıkmadığı A elli altı, kablosuz şarj desteğine sahip değil. Ana kamerası elli megapiksel olan bu cihazda, dört K otuz F P S video çekilebilmekte. Ekstra geniş açı kamerası on iki megapiksel iken, makro çekim özelliğine sahip olan üçüncü arka kamera beş megapiksel ile dikkat çekiyor. Ön kamera ise on iki megapiksel. Bu seneki seride özellikle Nightography yani düşük ışıkta fotoğraf çekimleri oldukça kaliteli. Samsung Exynos bin beş yüz seksen Yonga seti ile oyun performansı ciddi bir şekilde iyileştirildi. dört nanometre üretim teknolojisi bulunan A elli altıda, sekiz ve on iki gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz ile iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama bulunuyor. A elli altı modelinde hafıza kartı desteğinin bulunmadığını hatırlatalım. Antutu ve Geekbench performans testlerinde tatmin edici sonuçların çıktığını söyleyebilirim. yüz doksan iki gram ağırlığı bulunan model, siyah, pembe, gri ve yeşil renklerinde üretildi. Kapak malzemesi cam iken, çerçeve malzemesi alüminyum. beş G destek ile geliyor. I P altmış yedi suya ve toza dayanıklılığının bulunduğunu eklemek istiyorum. Model, Gorilla Glass Victus Plus arka kapak ile korunuyor. A elli altı, altı yıl sistem, altı yılda güvenlik güncelleme garantisi ile rakiplerinden ayrışıyor. Çift hat ve eSIM desteği bulunuyor. Temel yapay zeka özelliklerinin eklenmesi sayesinde ciddi bir satış rakamına ulaşması beklenen A elli altı, ister gündüz ister gece olsun, her an net bir görünüme ve canlı renklere sahip çekimler yapar. Yapay zeka portre modu ve ön kamerada H D R destekli videolar yapılabilmesi önemli. A elli altının daha geniş buhar haznesine ve daha ince batarya modülüne sahip olması tercih edilebilirliğini artırıyor. Yan tarafları metal olan A elli altı, sonuç olarak, A serisinin en iyi cihazlarından bir tanesi. Tek kötü yanı, hali hazırda satışa sunulan ve birçok özellik olarak da A elli altı serisinin çok üstünde olan S yirmi dört F modeli ile çok yakın fiyatlarda satılması. Benim anlatabileceklerim bu kadar. Sizlerden de yorum bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.